23 Şubat 1979'da Fatih Camii avlusunda kurşun sesleri vardı. Cuma namazı çıkışıydı. Vurulan yiğit 21 yaşındaydı. Molla Sadreddin'in mahdumuydu. İslam ülkesinde garip kalan bir davanın genç adamıydı. Fatih akıncılarındandı. Zafere atılmış bir adımdı. Bir umuttu kutlu yere. Çağlar üstü bir nizam kurulacak yeniden mefkuresinin kavgasındaydı. Cuma günü camide vurdular Metin Yüksel'i. Şehadete erdi. Ayağa kalkamadı ama göklere yükseldi. Bir çağrı oldu nesillere ve çağlara, cami avlusuna düştü kanları. Ölmediği yer o günden beri ne zaman silinmeye yüz tutsa kırmızıya boyandı. Bizi toprağa gömdüler ama tohum olduğumuzu bilmiyorlardı.